Cihazları eğer interaktif olarak kullanmak isterseniz mutlaka bir yazılım gerektirir. Wolox hariç. Wolox'u bunların dışında tutuyoruz. En önemli özelliğimiz bu. Işığı takip ediyoruz. Prensip olarak
Kevser İnal ben. E, YASİAD üyesiyim. E, B İ N toplantıları sıcak, samimi, üyeler arasında dayanışmayı ve paylaşımı öngören çok büyük konseptte bir toplantı ve çok yararlı olduğunu düşünüyorum. E, içeriği konular itibariyle farklı farklı ve her ay değişik konuları ele alıyoruz. Bunlardan da çok yararlanıyoruz. Tabii işimiz gereği e, bize faydası oluyor çok. E, Ekstra Türkiye Gayrimenkul Danışmanıyım aynı zamanda. Arkadaşlarımızla birlikte güzel bir sinerji yakaladık burada. Birlikteyiz.
İsmim Vedat Yılmaz. Tırtılsar Oyun ve Eğlence Merkezi'nin sahibiyim. Yönetim Kurulu Başkanıyım. E, iştigal alanımız oyun merkezlerine, A V M'ler içine tırtıl oyun treni üretmek. Bunun dışında elektrikli tramvay, elektrikli araba üretimleri de yapıyoruz. B İ N toplantılarında yakinen takip ediyorum. Zaten katılımcı olarak da bulunuyoruz. Çok verimli buluyorum. Buradaki arkadaşların bilgilerini paylaşmaları bizim için çok önemli. Bunları kendi iç bünyemize değerlendiriyoruz. Bunlardan faydalanmaya çalışıyoruz. Bu konuda çok başarılı buluyorum.
Size hem arabuluculuk sürecini anlatmaya çalışacağım hem de merak ettiğiniz sorular olursa bu süreçle ilgili. Haksız yere işten çıkarttı. Ben bu işten çıkarmanın haksız olduğunu düşünüyorum. Beni işe iade etmesini istiyorum. Bu formu doldurarak arabuluculuk merkezlerinde ilgililer başvurularını yapacak. Tam tersini düşünelim. düşünelim.
Uzak durmamız lazım. Çünkü müeyyideler gerçekten çok ağır. Çok ciddi hapis cezalarına kadar giden müeyyideleri var. Mümkün olduğu kadar yapabiliyorsak vergiden, vergi ödemek istemiyorsak sevgili Gaye gibi vergiden kaçınacağız.
Bildiğim vergi barışı, imar.
Oraya da geleceğiz.
Özgür Onur Civelek ben, gümrük müşaviriyim. Ee, uzun zamandır YATSİAD üyesiyim. Ee, W I N toplantılarımızın üçüncüsünü düzenliyoruz. İçinde de olduğu gibi bu işin içinde sinerji var ve YATSİAD'ın kendi sinerjisi de çok yüksek. Ee, bugün çok değerli e, Sinan Aydın'ı dinleyeceğiz. Ee, vergiler konusunda şirketlerin en çok sıkıntı yaşadığı konulardan bir tanesi vergi. Bununla ilgili çok ciddi sunumları olacak bugün. Ee, heyecanla bekliyoruz.
Merhaba, e, Kutlu Tamay ben. YATSİAD e, Yüksek İstişare Kurulu üyesiyim. E, YATSİAD olarak bugün e, W I N toplantılarımızın ikincisini düzenliyoruz. Bugün aramızda e, Türk Sanayici İş Adamları Vakfı e, Başkanı Veli Sarıtoprak var. Kendisi Türkiye'nin önde gelen e, sivil toplum kuruluşu liderlerinden, önderlerinden.
Evet, bugün e, Ankara'da çok özel bir organizasyon oldu esasında. E, Türkiye'ye çok önemli mesaj verdik. Hem kadına şiddete hayır noktasında hem de e, futbolu kadınların oynayabildiğini gösterdik. Burada biz e, spora gönül vermiş iş insanları olarak da e, bir bütün olduk. Bütün derneklerle birlikte düzenlediğimiz turnuva E, harika bir şekilde başladı, harika bir şekilde devam ediyor. Umarım kamuoyuna gereken e, mesajları vermişizdir. Bundan sonra bu tip projeleri tabii daha çok yoğunlaştıracağız. E, ve güzel günler bekliyor bizi. Kadınlar bizim için çok değerli. Bence bir ilkti ama e, bizim açımızdan, en azından iş dünyası açısından çok önemliydi. Fakat verdiği mesaj daha önemliydi. Çünkü kadınlar da gerçekten güzel futbol oynadığını bir kez daha şahit olduk. Biz sadece e, kadınları desteklemek için burada bu turnuvayı düzenledik. Ve e, inanıyorum ki böyle büyük sosyal sorumluluk projesi hedeflediğimiz yere ulaşacağını düşünüyorum. Ve e, bu tip projeleri daha çok e, Türkiye genelinde yayılması gerektiğini düşünüyorum. Biz esasında bir şekilde e, bir rüzgara yön vermek istedik. Bizi gören, bizi takip eden bütün insanların artık bu tip organizasyonlara daha çok e, yer vereceğini ve daha çok etkin olacağını ve e, kadının sosyalleşmesinin öneminin burada bir örneği vardı esasında. Burada bir futbol maçı yaparak da kadının da ne kadar sosyal olduğunu gösterdik. İnanıyorum ki e, daha güzel turnuvalar da olacaktır.
Bu turnuvaya City Oteller Grubu olarak destek vermekten dolayı bugün gurur duydum. Ayrıca kendi adıma Emel Uslu Etik olarak birçok sivil toplum kuruluşlarımız, birçok sosyal sorumluluk projelerinde yer alıyorum ama bugün daha da anlamlı oldu. Kadına şiddete hayır dedik ama aslında tüm şiddetlere hayır diyoruz. Türkiye için güzel bir gelecek diliyorum.
Ankara Anadolu Turizm İşletmecileri Derneği olarak e, bunu destekliyoruz. Aynı zamanda kadınlara çok özellikle bizim iş yerlerimizde, çoğu iş yerlerimizde yüzde kırk kadınlar çalışmakta. Bundan da gurur duyuyoruz. Her zaman da kadınlara önem vermeliyiz. Çünkü kadınlara önem vermediğimiz toplumlarda e, toplumlar geriye gider. Bunun için biz kadınları her zaman destekliyoruz. Turizmciler olarak da her zaman arkasındayız.
Kadına şiddetle ilgili zaten geçen yıl Avrupa Birliği'nden bir proje almış. elli tane şiddet mağduru kadına eğitim verip kaynakçı ve lojistik konusunda eğitim vererek istihdam sağlamış bir derneğiz. Bu çerçevede dernek olarak kadınla ilgili, kadına şiddetle ilgili her türlü eylem ve projede yer almaya hazırız.
Bugün on dernekle beraber buradayız. Ee, kadına şiddete karşı hep beraber e, bir ses vermek istiyoruz. E, bu bağlamda e, kendi adımıza, kendi şirketlerimizde de kadınları istihdam etmeye çalışıyoruz mümkün olduğunca. E, her yerde annelerimiz, kızlarımız, çocuklarımız hep bizimle olmaları gerekiyor. E, bu noktada da hem dünyada hem Türkiye'de kadına karşı çok fazla şiddet var. Bu şiddetin önüne geçmek e, hepimizin borcu. E, bu noktada da e, bu turnuvada belki ses getirir. Daha iyi, daha güzel günler kadınlarımızın olur.
Bizler Beşiktaş Sanayi İş Adamları olarak kadına şiddetin her zaman karşısında oluyoruz. Bu tarz organizasyonların da e, bizleri dahil eden, her sene bu organizasyonu düzenleyen Yıldıray Başkan'a çok teşekkür ediyoruz. E, her zaman dediğimiz gibi işimiz Beşiktaş, gücümüz BESİAD.
Kadına şiddete hayır diyoruz. Her şeye şiddete hayır diyoruz. Ve burada iş adamları ve futbol severler, taraftarlar olarak da bir organizasyona imza atıyoruz.
E, geçen seneki organizasyonda böyle bir şey düşünülmemişti ama bu sene e, kadına şiddet e, dursun amaçlı bir e, duyuru amaçlı bir organizasyon oldu. Umarım e, mesaj yerine ulaşır. E, burada bayanlar da var. Rengarenk, her şey çok güzel.
on tane derneğin bir araya geldiği bir turnuva. Bunu biz geçen sene de aslında yapmıştık. Afider olarak da şampiyon olmuştuk. Fakat tabii ki bu seneki e, kadına şiddete hayır olması çok daha farklılık getirdiğini düşünüyorum.
Galatasaray Avukatlar Hukukçular Derneği olarak kadına karşı şiddetin arttığı son dönemde biz de bu farkındalık projesinin içerisindeyiz. Çok teşekkür ediyorum tüm katılımcı derneklere. Teşekkür ederim.
Merhabalar, Avukat Yasin Gürbüz. Ben de Galatasaray Avukatlar ve Hukukçular Derneği'nin bir üyesiyim. Ee, Tarık abim de bahsettiği gibi böyle özel bir günde biz de bu katılımı sağladığımız için çok gururluyuz. İnşallah da e, bu turnuvanın sonunda da şampiyon olacağımıza inanıyoruz.
Ankara'nın en önemli on sivil toplum kuruluşu ve derneği olarak e, bu organizasyona katıldık. E, başta Yıldıray Başkanım olmak üzere tüm dernek başkanlarımıza teşekkür ediyorum. Kadına e, şiddetin arttığı bugünlerde biz böyle on dernek bir araya gelerek bu bir mesaj vermek istedik. E, amacımız bu turnuvaya katıldık ve şampiyon olmak. E, tüm takımlara başarılar diliyorum.
YATSİAD ve Ankara'daki diğer derneklerle birlikte her sene yaptığımız gibi bu sene de organizasyon yaptık. Ee, bu yıl üzücü çok haber aldık kadına şiddete yönelik. Onun için ana temasını kadına şiddet ve hayır diye başlatalım dedik. Ee, toplum olarak daha bilinçli davranmamız lazım. Kadınlarımıza daha dikkatli ve özenli davranmamız lazım. Farkındalık yaratması adına hoş bir maç oldu. Berabere kaldık.
Bugün çok güzel bir mesaj verilmiş oldu.
Ee, güzel bir organizasyon oldu. Ee, ben hem yönetim kurulu arkadaşlarıma YATSİAD olarak hem de başkanımız Yıldıray Yoldar'a bu organizasyon için verdiği emeklerden ötürü çok teşekkür ediyorum. Minik kızlarımız da burada. Minik kızlarımız da kadına şiddete hayır diyoruz değil mi kızlar? Hadi bir daha söyleyin sessiz bir şekilde.
Kadına şiddet hayır.
Evet, alkışlayalım.
Bu turnuva tamamen kadına şiddet üzerine e, kurgulandı. Biz bir farkındalık yaratmak istedik. Ben de AFİDER üyesiyim. Ankara Fenerbahçe İş Adamları Derneği üyesiyim. Çok güzel geçiyor turnuvamız. Bugün yarı final oynuyoruz. Galatasaraylı hukukçularla oynuyoruz.
Maçın sonucu ne olursa olsun, kim yenerse yensin, kim yenilirse yenilsin. Aslında bizler hepimiz biz beraberiz. Güzel bir tema oldu. Bizler Ankara'da bunu destekliyoruz. Dernek yöneticileri olarak diğer derneklerin de bunu desteklemesinin yanındayız. Ee, aslında bakar mısın organizasyona? Yani bir tarafta Fenerbahçe, bir tarafta Galatasaray, bir tarafta Beşiktaş, bir tarafta YATSİAD. Hepsi sonuna kadar mücadele ediyor ama sonuçta biz hepimiz dostuz, arkadaşız yani. Burada önemli olan kadına şiddete hayır temasıydı. Yani artık toplum ruh boyutunda gelişmesi lazım. Kadının değerinin algılanması lazım.
Bunu biz her sene yapıyoruz. Bu sene kadına şiddete hayır sloganıyla çıkmamızın sebebi futbol erkeklerin oynadığı bir e, spor dalı E, ve bunu en iyi futbolda biz dile getiririz diye e, düşündük ve başarılı da olduk sanırım. E, güzel bir organizasyon oldu. E, tüm takımlara başarılar diliyoruz.
Bu turnuva ikinci yılında ikinci katılışımız. Bu sene, bu senede e, kadına şiddete hayır temasıyla turnuva tekrar düzenleniyor. Bu bizi ayrıca daha mutlu ediyor. Çünkü Türkiye'deki tüm spor kulüpleri içinde kadın ünvanını tanı- taşıyan tek dernek de biziz. Ayrıca bir mutluluk katıyor. Geçen seneki katılan S T K'larımızın dışında da bu sene aramıza yeni S T K'lar katıldı. Tüm turnuvaya katılan takımlara başarılar diliyoruz. Hak eden kazansın. Turnuvayı düzenleyen başta e, YATSİAD Başkanı Sayın Yıldıray Yoldar'a da ve ekibine çok teşekkür ediyoruz. Umuyorum keyifli bir turnuva olur bu senede.
İnanılmaz güzel bir organizasyondu. Gerçekten çok teşekkür ederiz. İnanılmaz keyif aldım. Ee, başkanıma ve tüm emekli, emeği geçenlere çok teşekkür ediyorum. Umarım devamı gelir bu tür organizasyonların. Çok keyifliydi. Teşekkür ederim. Kadına şiddete hayır.
Bütün takım arkadaşlarımı kutluyorum. Bu galibiyetin mimarı olan her birinin ayrı ayrı alın terleri var. Ee, hepimiz bugün çok büyük bir iş başardık. Finale çıktık. Çok mutluyuz. Ee, hepsi üzerime atlamayı bekliyor şu an. Hepinizi tebrik ediyorum.
Türkiye'nin gururu, taraftarın cimbomu. Türkiye'nin gururu, taraftarın cimbomu. Seni sevdik, gönül verdik, şanlı Galatasaray. Seni sevdik, gönül verdik, şanlı cimbomu. Golleri attık, şampiyon olduk, durduramaz kimse. En büyük sensin yine, cimbomum yarim. Sarı kırmızım benim, dün seninle yarışan, bugün herkes perişan. Cimbomum yarim, sarı kırmızım benim, dün seninle yarışan, bugün herkes perişan. Cimbom Galatasaray, Galatasaray şampiyon. Cimbom Galatasaray, şampiyonum cimbomum. Cimbom Galatasaray, Galatasaray şampiyon. Cimbom Galatasaray, şampiyonum cimbomum.
Cimbom Galatasaray, Galatasaray şampiyon. Cimbom Galatasaray, şampiyonum Cimbom'um. Cimbom Galatasaray, Galatasaray şampiyon. Cimbom Galatasaray, şampiyonum Cimbom'um. Türkiye'nin gururu, taraftarın Cimbom'u. Türkiye'nin gururu, taraftarın Cimbom'u. Seni sevdik, gönül verdik, şanlı Galatasaray. Seni sevdik, gönül verdik, şanlı Cimbom'u. Golleri attık, şampiyon olduk, durduramaz kimse. En büyük sensin yine, Cimbom'um yarim, sarı kırmızım benim. Dün seninle yarışan, bugün herkes perişan. Cimbom'um yarim, sarı kırmızım benim. Dün seninle yarışan, bugün herkes perişan. Cimbom Galatasaray, Galatasaray şampiyon. Cimbom Galatasaray, şampiyonum Cimbom'um. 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 Re re re, ra ra ra, Galatasaray, Galatasaray, Cimbom bom. Re re re, ra ra ra, Galatasaray, Galatasaray, Cimbom bom.
Bir hediye var efendim ama bana bakarsanız o hediyeyi bulamazsınız. Nerede o hediye efendim? Her şeyi nerede şu? Baskı saçı olmayan bir adam var efendim orada, ondan alabilirsiniz.
Bu fuel oil'ü ürettiğinde bu da bizim hücrelerimizde enerji olarak çalışıyor. Yani biz hareket edebiliyoruz, yiyoruz, düşünüyoruz, her şeyi yapıyoruz. Şimdi bu enerjiyi üretirken ama aynı bizim yaptığımız gibi bazı kötü maddeler üretiyor. Enerjiyi üretirken. Yani biz nasıl gayta çıkartıyoruz ya, dışkı çıkartıyoruz. Hücre de dışkı çıkartıyor işte. Öyle düşünün. E ama hocam ben çok sağlıklı besleniyorum, alkol almam, sigara almam, sadece yeşil yerim. Gene sende de bu çıkıyor.
Yani yaşıyorsan sende kötü madde üretiliyor. Bu kötü maddeye biz ne diyoruz? Oksidan madde.
Cihazları eğer interaktif olarak kullanmak isterseniz mutlaka bir yazılım gerektirir. Wolox hariç. Wolox'u bunların dışında tutuyoruz. En önemli özelliğimiz bu. Işığı takip ediyoruz. Prensip olarak
Uzak durmamız lazım. Çünkü müeyyideler gerçekten çok ağır. Çok ciddi hapis cezalarına kadar giden müeyyideleri var. Mümkün olduğu kadar yapabiliyorsak vergiden, vergi ödemek istemiyorsak sevgili Gaye gibi vergiden kaçınacağız.
Bildiğim vergi barışı, imar affı, affı.
Oraya da geleceğiz.
İş arkadaşıyım. Aramızda olduğum için de çok mutluyum. Afiyet olsun. Merhaba, Güzide Zeynep Aydın. Ee, YATSİAD ailesine birkaç ay önce katıldım. Ar Ge Komisyon Başkanıyım aynı zamanda. Ee, şu anda halihazırda e, çiçek tasarım e, firmam var ve bir butik organizasyon firmam var. Ee, herkesin bildiği gibi iş yerimi yeni devrettim ve yeni projelerle inşallah en kısa sürede yine aranızda olacağım. Teşekkürler, afiyet olsun.
Merhaba, adım Mücahit Demirel. YASİAD'da İnşaat Komisyon Başkanıyım. Bir inşaat firmam var. Devlet müteahhitliği ve yapsat sektöründe.